Padişahın bir veziri var. Vezirin ağzında devamlı padişahım her şeyde bir hayır vardır. Bir şey oluyor kötü bir şey. Padişahım her şeyde bir hayır vardır. Bir şey oluyor padişahım her şeyde bir hayır vardır. Padişah da buna içten içe böyle kızıyormuş yani. Ya her şeyde bir hayır yoktur. Bazen de ne olur? Şey olur. Ava gidiyorlar. Ava giderken şöyle böyle padişahın şu baş parmağı kökünden kesiliyor. Bıçakla, kılıçla, neyse okla. Padişah ağlarken, sızlarken vezir demesin mi ki padişahım her şeyde bir hayır vardır. Padişahın tepe satıyor. Ya kardeşim ben sapasağlam bir adamdım. Şimdi baş parmağım koptu. Yani tabiri caizse bunun hayır neresinde? Yani her şeyde bir hayır vardı ya. Bunun neydi hayır? Kızıyor. Vezirlikten azlediyor bunu. Bir de içeri atıyor, hapse atıyor. Nedir bu diyor ya? Onda hayır var, bunda hayır var yani. Hani ya her şeyde hayır var. Sonra padişah başka bir zaman, tabi bu kıssa, biz ibretine bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Biz ibret almaya bakalım. Başka bir zaman padişah başka bir yeni vezirle, devlet erkanıyla, işte yakınlarıyla ava gidiyor. Ormanın içerisinde oraya buraya av peşine koşarken insan yiyen yamyamlar var ya, yamyamlara yakalanıyorlar. Ve yamyamlar bunları bağlıyor. Sırayla yiyorlar bunları. Hani yamyam insan yiyor ya, sırayla bunu yiyor. Bir gün veziri yiyor, bir gün onu yiyor, bir gün bunu yiyor. Sıra padişaha geliyor. Padişahı alıyorlar, tam yiyecekler. Bakıyorlar ki parmak yok ya. Hani bizde kurbanın işte boynuzu olunca olmaz, kulağı kesince. Bunu eli böyle yamuk oluyor. Bu diyorlar ayıplı mal, bu yenmez. Padişahı salıyorlar. Padişah aç bir ilaç, koşa koşa geliyor. Diyor ki ya bizim vezir nerede ya? Bu adam mübarekmiş diyor ya. Yani bu adam diyor mübarekmiş. Bak bildi. Parmağımın olmamasında bir hayır olmuş. Bak canımı kurtardım diyor. Geliyor çağırın veziri, işte cezaevinden çıkartıyor, onu affettim, tekrar vezir yapıyor falan. Ya diyor kusura bakma sana da zulmettik, işte bir zamandan beri hapistesin, işte şu kadar ay şu kadar yıl neyse. Ya diyor sana çok zulmettik. Adam demesin mi padişahım vardır bunda da bir hayır. Padişah yine tepesi atıyor ya diyor kardeşim. Bunun neresinde hayır var diyor yani. Ya diyor seni diyor görevden aldım. O kadar diyor sana zulmettim. Seni içeri attım. Yani hapse attım. Ya ben sana zulmettim, sen hala vardır bunda bir hayır. Padişahım diyor vardır bunda bir hayır. Eğer sen beni hapse atmasaydın ben de o avda seninle beraber olacaktım. Ben de şimdi yamyamlara ne olacaktım? Yemek olacaktım diyor. Yani beni içeri atmanla ben de o şeyden kurtuldum. Çünkü bende bir ayıp yok. Onlar beni seni bırakacaklardı, beni yiyeceklerdi yani. Bak ben de ondan kurtuldum diyor bak. Şimdi Allahu Teala'nın bazı şeylerinde ne oluyor? Bize çok ağır geliyor imtihanlar, bazı sıkıntılar ama Allahu Teala her şerre bir hayır gizliyor bizim için. Yani ya bazen imtihan içinde olabilir ama yani Mevla'ya güvendikten sonra hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, lütfun da hoş, kahrın da hoş demesi yakışıyor bize. İşte.
Huvallahu ellezî la ilahe illa hu.